Zamanında kendisini yiğit, akıllı bir bey sanıp destek verdim. Ural oğlumu dinlemeyip onun yanında durdum. Devletimize verdiği zarara bak.
Şimdi tüm Bizans Haçlılar ayaklanacaktır. Öte taraftan Moğollar da saldırıya geçti. İki ateş arasında kalacağız.
Sultanımıza defaatle dedim. Bu çocuk dedim. Aklına eseni yapar, ele avuca sığmaz bu dedim, dinletemedim.
Emir Hazretleri ne yapacağız?
Katilin bir an evvel bulunması lazım Ural. Ben Haçlı alemine mektuplar yazacağım. Sultanımızın taziyelerini bildireceğim. Sulh içinde çözeceğiz artık.
Ya Ertuğrul?
Duyduklarım doğru mu baba?
Maalesef doğrudur evlat. Ertuğrul yine yaptı yapacağını.
Ertuğrul Bey'le Tekfur sıkı dost olmuşlardı.
Ertuğrul dostlarını yarı yolda kovmasını iyi bilir Aliyar.
Tekfur'un ölümünden Ertuğrul Bey ne fayda sağlayacak ki abi?
Bazen bozkırda erler kazandıkça doymaz. Daha fazla, daha fazla ister.
Ertuğrul Bey gibi birinin kendi hanında buna müsaade edeceğine ihtimal vermem.
Keşke hayat bizim verdiğimiz ihtimaller üzere yürüse. Lakin hayat gerçekler üzerine yürür. Şu an bir gerçek var. O da Ertuğrul Bey'in devletimizi savaşın eşiğine getirdiğidir. Bizlere düşen de bu tehlikeyi savuşturmaktır.
Her şeye rağmen tüm Türkmen obaları durumdan haberdar edilmelidir.
Âlâ. Candar Bey. Şimdi derhal Hanlı Pazar'a gidip Tekfur'un komutanı Vasilius'a benim adıma taziye ziyaretinde bulun. Ayrıca bir uç beyi olarak Ertuğrul'a söyle, bundan gayrı senden habersiz adım dahi atmasın. Bugünü atlattıktan sonra bizzat ben hakimiyetimi sağlayacağım.